Selamlar arkadaşlar. Bu bölümde aldatılmak üzerine konuşacağız. Çoğumuzun en büyük korkularından bir tanesidir böyle, değil mi? Sevdiğimiz, değer verdiğimiz, birlikte olduğumuz, bir gönül ilişkisi içerisinde bulunduğumuz insanın bizi aldatmasından çok korkarız. Hatta bu korku özellikle erkeklerde daha fazladır. Çünkü ilişkiler aldatan erkek arkadaşlarını ya da kocalarını affeden kadınlarla dolu. Kadınlar aldatılmayı erkeklere kıyasla çok daha iyi bir şekilde karşılayabiliyorlar. Özellikle bu aldatılma sadece fiziksel olduğu zaman. Kadınların asıl endişesi erkeklerin fiziksel aldatmasından çok duygusal olarak aldatmaları. Bu elbette fiziksel aldatmanın daha az kötü olduğu anlamına gelmese de kadınlar bir ilişkide sahip oldukları o bağı koruyabilmek uğruna birlikte oldukları erkeklerin sadakatsizliklerini affetmeye daha yönelimli oluyorlar. Bunu yapmalarının doğru olup olmadığı elbette başka bir tartışmanın konusu. Fakat söz konusu özellikle cinsel sadakatsizlik olduğu zaman erkekler bundan kadınlara kıyasla çok daha fazla yaralanıyorlar. Bu yüzden erkekler aldatılmaya karşı çok daha fazla hassaslar. Çoğu erkek aldatılmaktan delicesine korkmaktadır ve birlikte oldukları kadının hayatlarını kısıtlayıcı talep ve isteklerinin çoğunun altında yatan şey bu aldatılma korkusudur. O kıyafeti giymeni istemiyorum. Gece o saatte şu şu insanlarla şu tarz mekanlarda bulunmanı istemiyorum. Şu şu kişilerle arkadaş olmanı istemiyorum. Tarzı söylemlerin hepsi erkeğin aldatılma korkusuna karşı uyguladığı bir başa çıkma mekanizmasıdır. Ve bu korku aslında bizi yönetmediği sürece kötü bir şey değil. Ve bir şeyin psikolojinizde bir başa çıkma mekanizması olarak kullanılması illa o şeyin kötü olduğu anlamına da gelmiyor. Fakat bu konuda sağlıklı bir bakış açısına sahip olmaksa korkularımız tarafından yönetilmeye başlanabiliriz. Bir şeyin size daha az zarar vermesini istiyorsanız o şeye karşı bakış açınızı değiştirmelisiniz. Birçoğumuzun korkulu rüyası olan aldatılmak için de bu geçerli. Bu yüzden bu bölümde size biraz radikal gelebilecek olan bir öneride bulunacağım. Aldatılmak aslında iyidir. Evet, yanlış duymadınız. Aldatılmak aslında iyidir. Birçoğumuz aldatılmaya kıyametvari bir senaryo olarak bakıyoruz. Ve ne münasiptir ki en fazla aldatılanlar genelde aldatılmaktan en çok korkanlar oluyor. Bu şekilde kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet yaratıyoruz. Şimdi bir şeyi neden yaptığımız ve hangi motivasyonla yaptığımız aslında o şeyin ortaya çıkarabileceği sonucu büyük ölçüde etkiliyor. Örneğin her ilişkide geçilmemesi gereken bazı sınırlar vardır, öyle değil mi? Sonuçta bir ilişki içerisindeyseniz hayatınızı artık bekarmışçasına yaşayamazsınız. O yüzden partnerinizden bazı şeyleri yapmasını ve bazı şeyleri yapmamasını beklemeniz, bu beklentileriniz makul bir çerçevede olduğu müddetçe aslında gayet doğaldır. Fakat işte burada olaya sağlıklı bir bakış açısıyla yaklaşan kişiyle korkularıyla yönetilen kişi arasındaki farkı görüyoruz. Sağlıklı bir bakış açısına sahip olan erkek bir çerçeve sahibi olmak ve çerçeveyi korumak dediğimiz bir yöntemi ilişkisinde uygulayacak. Yani hayatına girecek kadının belirli sınırlara karşı özen ve saygı göstermesini bekleyecektir. Ama bu sınırları o kadına zorla dayatmayacaktır. Ve bu sınırlara kendi hür iradesiyle ve isteklilikle uyum sağlayacak bir kadınla birlikte olacak. Bu sınırlara direnç gösteren kadınlardan ise anında uzaklaşacaktır. Fakat burada motivasyonu korku olan ve korkuları tarafından yönetilen erkek ise kendi isteklerini ve beklentilerini, sınırlarını ve kırmızı çizgilerini birlikte olduğu kadına aşırı büyük bir ölçüde dayatacaktır. Ölçüsüzce baskı uygulayarak karşındaki kadına boyun eğdirmeye çalışacaktır. Kontrolcü, paranoyak, her şeyden işkillenen ve birlikte olduğu kadına nefes alacak alan bırakmayana kadar onu kısıtlayan zorba bir adama dönüşür. Eğer bu ikinci senaryoda bahsettiğim adamlardan birisiyseniz sizlere bir sorum var. Eğer sizi aldatabilecek birisiyle birlikte olduğunuzdan şüphe ediyorsanız bu şüphenin olabilecek en hızlı şekilde gerçekleşmesi sizin için daha iyi olmaz mı? Sonuçta karşınızdaki kişi bir insan, sizden farklı olan, kendi özgür iradesi, beyni ve düşünceleri olan bir birey. Ve o bireyi ne kadar kısıtlamaya çalışırsanız çalışın, hatta bunu mükemmel bir şekilde yapıyor olsanız bile karşınızdaki insanın üzerinde tam anlamıyla mutlak bir kontrol sahibi olmanız imkansız. Yani üzgünüm ama karşınızdaki insanı kontrol edemezsiniz. Günün sonunda herkes istediği şeyleri yapar. Eğer o bir şey yapmak istiyorsa siz onun bu şeyi yapmasını istemiyor olsanız bile o kişi gider o şeyi yapar. Kız arkadaşınız ya da karınız sizi aldatmak istiyorsa aldatır. Burada önemli olan şey bu kadının sizi aldatamaması için gerekli önlemleri almak değil. Sorun zaten en başında o kadının aldatmaya yönelik bir isteğinin olması. Asıl probleminiz bu. Bu istek o kadının içinde olduğu müddetçe siz o kadını ne kadar kısıtlarsanız kısıtlayın, su bir şekilde akarak yolunu bulacak. Karşınızdaki insanların ne hissettiği ve ne istediği ve ne istemediği konusunda bir kontrole sahip olamazsınız. Bu durumda bu şüphenin sizi yiyip bitirmesine izin vermek ve şüphe duyduğunuz şeyin gerçekleşmemesini sağlayabilmek için dişinizle gücünüzle çalışmak yerine şüphe duyduğunuz şeyin tam aksine gerçekleşebilmesi için gerekli ortam koşulları yaratabilmeniz sizin için daha iyi olmaz mı? Bir insana nasıl güvenebilirsiniz? Sizi aldatamadığı için, aldatmaya yönelik hiçbir fırsatı olmadığı için ve yani ona bu fırsatı vermediğiniz için aldatmayan bir kadın mı sadıktır? Yoksa sizi aldatmaya yönelik yüz binlerce fırsatı olmasına rağmen size sadık olmayı hür iradesiyle tercih etmiş bir kadın mı sadıktır? Birlikte olduğunuz kadına sadakatinden emin olmak için ne yapmalısınız? Onu kısıtlayarak sadakatinden emin olabilir misiniz? Yoksa sadakatsiz bir kadının sadakatsizliğini saklayabilmesi için gerekli ortam ve koşulları yaratmış mı olursunuz? Yoksa korktuğunuz şeyin başınıza gelmesini kendi ellerinizle hazırlamış mı olursunuz? Bu yüzden tekrar soruyorum. Eğer sizi aldatabilecek birisiyle birlikte olduğunuzdan şüphe ediyorsanız, bu şüphenin olabilecek en hızlı şekilde gerçekleşmesi sizin için daha iyi olmaz mı?
Eğer sevgilinizin ya da karınızın sizi aldatabileceğinden şüphe ediyorsanız bırakın aldatsın. Zira ne kadar erken aldatırsa onu bırakıp ilişkilerde sadakati değer olarak benimsemiş yeni birisini bulma şansınız o kadar artacaktır. İlişkilerde başarılı olabilmek için biraz bencil olmanız gerekir arkadaşlar. Sadakatinden emin olamadığınız ancak zorla kendinize sadık edebildiğiniz bir kadınla harcayamayacak kadar değerli bir zamanınız olmalı. Bu yüzden birlikte olduğunuz kadınlara o kadınların sadakatini test edebilmek için gerekli fırsatları ve şansları verin. Kendisine zorla söylendikten sonra tehditle ya da ultimatomla gelen sadakatin hiçbir değeri yoktur. Asıl sadakat siz bunu söylemeden, siz bunu dillendirmeden bile anında kadının kendi kendisine yaptığı davranışlar, söylediği şeyler ve kendisini sizin hayatınızda koyduğu konumdur. Sizi gerçekten seven, size gerçekten arzu duyan, size gerçekten saygı duyan, sizi gerçekten erkeğiniz olarak benimsemiş bir kadın zaten size kendi isteğiyle, kendi hür iradesiyle sadık olmayı seçecektir. Ve siz de böyle bir kadınla birlikte olmak istersiniz. Kırmızı hap ve maskülenite mecralarında erkeklere çerçeveyi korumak adı altında atıyorum işte kadınların kısa giyinmesini, gece kız arkadaşlarıyla içmeye çıkmasını, erkeklerle arkadaş olmasını ve ilişkide sorun yaratacak olan ve benzeri şeyleri onlara nasıl yaptırtmayabileceklerine dair verilen tavsiyeleri görüyorum. Bakın, yaptırtmayabileceklerine dair. Birçok erkek maalesef ilişkilerde kadının kendi iradesiyle seçmesi gereken şeyleri kendi iradeleri altına alarak kontrol etmeye çalışma hatasına düşüyorlar. Ve bu da piyasada çok yanlış taktik ve tavsiyelerin olmasına sebep oluyor. Bu taktikler kadının sizin istemediğiniz şeyleri yapmamasını sağlamakta başarılı olsa da asıl problem böyle şeyleri en başından yapmak istemiş olmaları problemiyle ilgilenmiyor. Ve sizin ilgilenmeniz gereken asıl problem işte tam olarak bu. Bu problemi yok sayarsanız istediğiniz kadar kadının sizin istemediğiniz şeyleri yapmamasını sağlamakta başarılı olsanız da ancak kısa bir süreye kadar böyle olacaktır. Çünkü kadın bunları gerçekten kendisi yapmak istediği için yapmıyor. Siz bir şekilde o kadının bunu yapmasını sağladığınız için yapıyor. Bu çok yanlış olduğu gibi oldukça toksik bir ilişki dinamiği demektir. Bir ilişkide birlikte olduğunuz kadını kısıtlamayın. Erkeklerin bu kısıtlamaları yapmalarının altında bulunan nihai motivasyon aldatılma korkusudur. Ama onu kısıtlamak aldatılma ihtimalinizi azaltmıyor, sadece potansiyel bir aldatıcının gizlenmesine yarıyor. Bırakın istediği şeyi yapsın. Birlikte olduğunuz insana sizi aldatabilmesi için yeterli fırsatlar verin. Bırakın sizi aldatma ya da size sadık kalma seçeneği olsun ve bu seçeneği istediği gibi değerlendirsin. Sizin zorla dayattığınız sadakatin ne anlamı var? Gerçek sadakat imkanı olduğu halde yapmamaktır. İmkanları elinden alındığı için yapmamak değil.
Sürekli partnerinizin aldatma ihtimalinden şüphe ederek ve onu kısıtlamaya çalışarak, bu korkunun gerçekleşmesini engellemeye çalışarak hayat geçmez. Kafayı yersiniz. Bırakın aldatacaksa aldatsın. O kıyafeti giyecekse giysin. O mekanlara gidecekse gitsin. Gözünüzü açık tutun ve olacakları izleyin. Yaptığı her falso harekette hanesine bir eksi yazın. Yapmasından hoşlanmadığınız bir şey yaptığında onu engellemeye çalışmaktansa ya da kafanızda bunu neden yapmaması gerektiği için kısa bir monolog hazırlamaktansa kıza açıklamak için kendinizi geri çekin, ortadan biraz kaybolun, o mesajı anlayacaktır. Şahsen hayatım boyunca beni aldatabileceğinden endişelendiğim bir kadınla yaşamaktansa o kadının beni şu an aldatmasını tercih ederim. Bu başıma gelen iyi bir şey olurdu. Özellikle evli değilsem ya da çocuk yoksa. Ama çocuk olsa da kadının aldatması erkeğin boşanma davalarında relatif olarak daha şanslı olduğu sayılı durumlardan bir tanesi. Bu yüzden bir kadını size uyabilecek bir kadına dönüştürmeye çalışmayın. Sizin hayatınızla uyumlu bir hayatı olmayan ve sizin hayatınıza uyum sağlamak istemeyen bir kadını zorla hayatını sizin kurallarınıza göre yaşamasını dikte etmeye çalışmayın. Bırakın kadın kendisini isteklilikle size uyumlu bir erkeğe dönüştürsün. Bu istekliliğe sahip olmayan kadınları da özgür bırakın. Yoksa siz ona bunu yapmasını söyledikten sonra yapsa ne anlamı var? İşte tam olarak bu yüzden aldatılmak iyidir. Aldatılmak bir erkeğin başına gelebilecek en güzel şeylerden bir tanesidir aslında. Hele hele evli değilseniz, hele hele sevgilinizse sizi aldatan. Hem çok güzel, çok önemli dersler çıkararak öğrenebileceğiniz anılarınız oldu. Hem de geleceğinizi sadakati değer olarak benimsememiş bir kadınla birleştirme bahtsızlığından kurtuldunuz. Velev ki kadın sizi aldatmadı. O kıyafeti giyme dediniz, giymedi. Oraya gitme dediniz, gitmedi. Şununla görüşme dediniz, görüşmedi. Ama bunları gerçekten yapmak istemediği için değil, istemediği için değil, siz ona bunu söylediğiniz için yaptı. Aradan yıllar geçti, siz bu kadınla evlendiniz, beraber çocuk sahibi oldunuz. Bütün bunlardan sonra aradan yıllar geçtikten sonra bir daha sizi aldattı. Böyle olması daha mı iyi olurdu? Ya da çocuklarınız var diyelim, karınız sizi aldattı. Karınızın sizi aldatması onun sadakatsizliğinin bir tezahürüydü aslında. Siz zaten sadakatsiz bir kadınla birlikteydiniz ve o kadının sadakatsizliği açığa çıktı. Eğer sizi aldatmasaydı yıllarca sadakatsiz bir kadınla birlikte olmaya devam edecektiniz. Siz onunla birlikteyken, öpüşürken, koklaşırken, el ele tutuşurken, seks yaparken belki de o kadın başka erkekleri düşürecekti. Böyle bir kadınla birlikte olmaktan azat edilmeniz sizce de iyi bir şey değil mi? Bu yüzden işte aldatılan erkeklerin aldatılmayı iyi bir şey olarak görmeleri gerekiyor. Tabii burada aldatılmayı iyi bir şey olarak görün derken aldatılmanın hiç acı verici olmayacağını söylemiyorum. Ama işte biz erkekleri kadınlardan ayıran Temel noktalardan bir tanesi de bizim acıyla olan ilişkimizdir. Acı kadının ruhunda kalıcı yaralar açar. Erkeği ise ruhunun güçlenmesine sebep olur. Hayatta acı çekmek için sahip olduğumuz her fırsat aslında bizi daha güçlü, daha iyi ve daha üstün bir erkeğe dönüştürebilmek için bize sunulmuş fırsatlardır. Bir erkek bir kere hayatın kendisine getirebileceği bütün acıları benimsedi mi, işte o erkek durdurulamaz bir güce dönüşür. Aldatılan erkeklerin aldatılmalarının bir sebebi de aldatılmanın acısından ödleri boklarına karışırcasına korkmalarıdır. Aldatılmanın acısından kaçmaya çalışmalarıdır. İşte bunun acısından kaçmaya çalıştıkları için korkularının kendilerini ele geçirmesine izin verirler. Bu da onları zayıf adamlara dönüştürür. Onlar zayıf adamlara dönüştükçe bu zayıf erkeklerin zayıflıklarını istismar etmeye müsait kadınları hayatlarına çekmelerine neden olur. Fakat aldatılmaktan korkmayan, aldatılmanın acısını benimsemeye ve ondan öğrenmeye hazır olan bir erkek, aldatılma ihtimali daha düşük olan bir erkektir. Çünkü aldatılmanın ihtimaline karşı güçlü bir şekilde ayaklarının üzerinde durur. Bu da karşı tarafa güçlü görünmesine sebep olur. Güçlü göründüğü zaman hem erkeklerin zayıflıklarını suistimal eden kadınların potansiyel kurbanları olma ihtimali hem de bir ilişki içindeyken aldatılma ihtimali azalır. Ha ama bu adamlar aldatılmıyorlar mı? Aldatılıyorlar. Ama aldatıldığı zaman da çok daha hızlı bir şekilde toplanır ve çok daha hızlı bir şekilde kendisini iyileştirerek hayat dediğimiz yolculuğa devam eder. Fakat aldatılan erkekler, aldatılmaktan korktukları zaman aldatılan erkekler hem ilişki içerisindeyken sürekli aldatılmaktan korktukları için ve bu korkuyla sürekli karşılarındaki kadını kısıtlamaya, baskılamaya çalıştıkları için hem doğru düzgün bir ilişki içerisinde olamazlar, hem de korktukları başlarına geldiğinde ve aldatıldıklarında ağır travmalara girerler, depresyon yaşarlar ve bu durumdan çıkıp kendilerini yeni ilişkilere hazırlamaları çok daha uzun yıllar alır. Yani aldatılmaktan korkmanın erkeğe sağladığı hiçbir fayda olmadığı gibi daha çok zarar verir. Ama aldatılmayı iyi bir şey olarak görmek hem erkeği potansiyel tehlikelerden korur, hem psikolojisini ve iradesini güçlendirir, hem de iyi ilişkiler yaşamasını sağlar. Bu yüzden arkadaşlar tebrikler. Aldatıldınız. Artık özgürsünüz. İlişkide sadakati değer olarak benimsemiş birisiyle yaşamaktan azat oldunuz. Şimdi gidin hayatın tadını çıkarın. Artık kimseye bir sadakat borcunuz yok. Kimseden de sorumlu değilsiniz. Evet, bunu dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bizlere yardımcı olmayı unutmayın arkadaşlar. Son olarak küçük bir duyurum var. Yoğun istek üzerine birebir görüşme kontenjanlarını tekrardan açıyorum arkadaşlar. Eğer benimle görüşmek, benden ilişki ve hayat tavsiyesi almak istiyorsanız kısa bir süreliğine en azından benden bunu bir süredir talep eden arkadaşlar için bunu yapacağım. Bunu internetten satın alabileceğiniz herhangi bir platform yok. Bana e-mail adresimden ya da Twitter hesabımdan ulaşırsanız konuşur, ikimiz için de ortak bir zamanda randevulaşırız arkadaşlar. Evet, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.